Kalp hastalıkları büyük, geniş bir spektrum. Ee, ama neden çok önemli kalp hastalıkları? Çünkü maalesef hem ülkemizde hem kendi kıtasal coğrafyamızda, Avrupa'da, Amerika ve diğer tüm gelişmiş ülkelerde e, en çok can kaybına neden olan hastalık grubu. Her dört insandan bir tanesi hayatını maalesef kalp hastalıklarıyla kaybediyor. Kalp damar hastalıkları, kalp krizleri, kalp yetersizlikleri, kalbin e, kapak hastalıkları, doğuştan olan takım hastalıklar. Tüm bu hastalıklar ya hayatımızın önemli bir kısmını e, ciddi bir hastalık süreciyle mücadele ederek geçirmek zorunda bırakıyor ya da yaşamımıza mal oluyor. Ne zaman, nerede, nasıl geleceğini bilmediğimiz bir kalp kriziyle talihsiz bir sonlanım söz konusu olabiliyor. Son zamanlarda bunun pek çok sanat dünyasında da örneğini gördük. Çok talihsiz kayıplar yaşadık, içimiz sızladı. Ama bunlar gördüklerimiz, bildiklerimiz. Örneğin Türkiye'de yaklaşık olarak her yıl üç yüz bin tane insan kalp krizi geçiriyor ve bunların e, yaklaşık olarak e, yüzde üç ve beşi kadarı hayatını birkaç saat içinde kaybediyor. Dolayısıyla bu kadar önemli bir e, hastalık grubu. Ama aslında bir o kadar da kolay tedavi edilme, kolay tanı konulma ve normal yaşam süresini kısaltmadan yaşayacağımız hayatı, üstelik sağlıklı bir şekilde yaşama şansına da sahip olduğumuz bir hastalık grubundan bahsediyoruz aslında. Bütün bunların başımıza gelmesinin sebebi e, bizde oluşturduğu sinyalleri önceden fark edememe veya veya bu hastalıkların herhangi bir tanesini ailesel olarak da kalıtılabileceğiyle ilgili yeteri kadar bilgi sahibi olmamamız. Ve tabii yine çok önemli bir konu, bu hastalıkların yaşam tarzımızla çok ilişkili olduğunu, nasıl yaşıyorsak yaşam alışkanlıklarımızın beslenmeyle alakalı, sporla alakalı, tüm bunların, bu hastalıkların ortaya çıkmasına çok doğrudan katkıda bulunduğunu bilmek gerekiyor ve bu ta aslında doğduğumuzdan beri, aslında ta anne karnında başlayan süreçlerle otuzlu, kırklı, ellili yaşlara geldiğimizde açığa çıkan, kendini gösteren, bir takım tanı yöntemleriyle tanıları konulan hastalıklar oluyor. Ama bu hastalık, bu kalp hastalıklarının içerisinde iki tane grup var ki onlar çok önemli. Bunlardan bir tanesi kalp damar hastalıkları, diğeri ise kalp yetersizliği. Kalp damar hastalıklarının bilinen sebepleri, majör sebepleri, şeker hastalığı, yüksek tansiyon, sigara içmek, kolesterol yüksekliği, aşırı kilolu olmak gibi risk faktörleri kalp damar hastalıklarına yakalanmayı artıran, hızlandıran, provoke eden nedenler. Ailede kalp hastalığının olması, kalp damar hastalığının olması. Örneğin anne, baba ve kardeşlerimizden bahsediyorsak altmış yaşından önce bu hastalıkların söz konusu olması, yani bir bypass olan, ellili yaşlarda bypass olan bir anne baba veya erkek kardeş, kız kardeş, bizim de bu hastalık açısından risk altında olduğumuzun önemli bir e, göstergesi. Sadece anne babayla da kayıtlı değil. E, dayı, hala, teyze, kuzenler, ikinci düzeydeki akrabaların da kalp damar hastası olması, burada yaş biraz daha altmışlardan ellilere çekilebiliyor. Yani çok daha erken yaşlarda kalp damar hastası olan bu tarz yakınlarda varsa bu açıdan da yine risk altındayız. Ama son yıllarda öyle risk faktörleri, öyle sebepler tespit edilmeye başlandı ki bu bilinen bütün klasik risk faktörleri dışında kronik enflamasyon, kronik yangı adını verdiğimiz aşikar bir hastalık yapmadan süregen bir e, prosesin, bir e, içsel, e, lokal e, etkilerin hastalık oluşturması.
Bu sadece kalp hastalıkları için de geçerli değil. Kronik karaciğer hastalığı, böbrek hastalıkları, beynin dejeneratif hastalıkları gibi pek çok hastalıkta bu kronik inflamasyon önemli bir yer tutuyor. Son yıllarda kardiyolojide bu alanda önemli klinik çalışmalar, bilimsel veriler oluşmaya başladı. Örneğin şiddetli göğüs ağrısı olan bireyler, hatta bu göğüs ağrısı nedeniyle doktor başvuruları, acil yapılan anjiyolar söz konusu olabiliyor. Ve bunların bir kısmında damarlarda tıkanıklık tespit etmiyoruz. Örneğin iki gün önce başvuran bir kadın hastam o kadar tipik göğüs ağrısı tarif ediyor ki, hocam yüz iki yüz metre yürüyorum, şurama bir baskı geliyor, durmak zorunda kalıyorum, birazcık dinleniyorum, tekrar yürüyorum. Buna biz angina pectoris diyoruz. Bu yakınmayı duyduğumuz zaman bu, bu insanın, bu hastanın kalp damarının tıkalı olma ihtimalini çok yüksek buluruz. Ama örneğin yine bu hasta, bu bahsettiğim hasta anjiyo olduğunu ve damarlarının normal bulunduğunu ifade etti bana. Anjiyo yapan doktor damarları normal, yok bir şeyin ifadesini kullanıyor. Aslında yok bir şey değil, var bir şey. Gözle görülen o büyük damarların normal olması, kişinin şikayetinin kalp damarlarından kaynaklanmadığı anlamına gelmiyor. Çünkü bu kalp damarlarının gözle görülen, anjiyografik olarak tespit edilen damarlarının dışında kalp kasına enerjiyi ve e, oksijeni taşıyan küçük mikro damarların hastalığı da söz konusu olabiliyor ve sanki çok e, o büyük damarlarda çok kritik darlıklar varmış gibi bu yakınmaları yapabiliyor. Buna mikrovasküler hastalık adını veriyoruz. Mikrovasküler hastalık kadınlarda daha çok olmakla birlikte erkeklerde de rastlıyoruz bu hastalıklara ve bu hastalıkların, yani anjiyo yapıyorsunuz, kritik darlık yok ama hastanın göğüs ağrısı şikayeti var. Bu durumda tanı koymak için kullandığımız yöntemler var. Damar içerisindeki o küçük damarların direncini ölçen yöntemler. Doppler yöntemler var. Ee, C F R dediğimiz bir e, tomografik yöntemle ölçülen bir e, değer söz konusu. E, ayrıca e, egzersiz stres ekokardiyografide kalp kasının segmentlerinin kasılmasındaki sinyal kayıplarının da e, modern modalitelerle tespit edilmesi durumunda e, C F R, egzersiz eko ve mikrovasküler yapıdaki artmış direncin tespit edildiği daha sofistike yöntemlerle bu hastanın mikrovasküler hastalığa sahip olduğunu söyleyebiliyoruz. Mikrovasküler hastalığın da en sık sebeplerinden bir tanesi işte bu kronik enflamasyon. Kronik enflamasyonun da olası sebepleri şunlar. Geçirilen viral enfeksiyonlar, influenza gibi, efendim son zamanlarda çok e, gündemimizde olan Covid gibi viral enfeksiyonlar, küçük damarların çeperinde enflamatuar bir baskı yapıyorlar. E, enfeksiyon değil, enfeksiyon farklı bir şey. Enflamasyon, enfeksiyon da tetikleyebiliyor. Ama örneğin hava kirliliği de bunu tetikleyebiliyor. Örneğin stres bunu tetikleyebiliyor. Kronik stres bunu ortaya çıkartabiliyor. Aşırı kilolu insanlarda bu ortaya çıkabiliyor. Sigara kullanmak, tütün ürünlerini çok kullanmak, çok fazla alkol tüketmek, tüm bunlar e, bu kronik e, inflamasyonu mikro damarlarda oluşan bu e, hastalık sürecini e, tetikleyebiliyor, ortaya çıkartabiliyor. Bu kronik enflamasyon, mikro enflamasyon sadece küçük damarları değil, büyük damarların çeperinde de e, ödem ve kalınlaşma yaparak damarın spazma uğramasına sebep olarak da hastalık sürecini ortaya çıkartabiliyor. Bu mikrovasküler hastalık sadece kalp damarlarını, çeperini de etkilemiyor. Kalp kasını kendisini de etkileyerek uzun dönemde kalp yetersizliğine neden olabiliyor. Daha dün gördüğüm bir hastam son üç ay içerisinde birkaç kere yoğun bakıma yatmak durumunda kalmış ama anjiyografisi normal. İşte burada bir kalp kası hastalığı söz konusu, kalp yetersizliği söz konusu. Damarı normal olmasına rağmen kalp kasının kasılma fonksiyonlarının bozulması. Buna dilate kardiyomiyopati adını veriyoruz. Ve böyle hastaların maalesef e, kalp nakline kadar giden bir e, tedavi süreci söz konusu olabiliyor. E, ve bu kalp yetersizliğinin de, bu dilate kardiyomiyopatinin de önemli sebeplerinden bir tanesi yine bu mikroenflamasyonun kalp kasında yaptığı kronik tahrip. Aslına bakacak olursanız, işte biraz önce saydığım stres, hava kirliliği, e, bahar aylarında olan artmış polen maruziyeti, özellikle alerjik bireylerde, e, viral enfeksiyonlar, hatta ve hatta e, beyaz ekran başında çok vakit geçirmek, bilgisayar, sosyal medya, dijital e, süreçlerin çok e, iç, içerisinde olup spora, yürüyüşe, doğaya e, yeterince vakit ayıramamak ve, ve stres, depresyon, anksiyete bozuklukları gibi ruhsal ve psikik durumlarda bu enflamasyonu tetikliyor. Enflamasyonu, bu kronik enflamasyonu tetikleyen önemli nedenlerden bir tanesi de bağırsaklardaki mikrobiyolojik floranın bozulması, beslenme tarzımız, özellikle paketlenmiş ürünleri, tatlandırıcılı ürünleri, yapay tatlandırıcı kullanılarak yapılan ürünleri, trans yağ grubu e, yağları e, fazlaca tüketmek de maalesef bu bağırsak mikroflorasını bozarak e, enflamasyonu tetikliyor. Karaciğer yağlanması bir başka sebep. O yüzden ben e, tüm değerli hastalarıma ve beni dinleyen herkese şunu söylemeye çalışıyorum. Sadece tansiyon, sadece şeker, sadece kolesterol yüksekliği, sadece sigara içmek, sadece kilolu olmak değil. Bu enflamasyon, bu kronik yangıyla e, muhatap olmamak veya bu muhatabiyeti sınırlamak için lütfen doğaya çıkın. Lütfen sağlıklı beslenin. Lütfen stresinizi kontrol etmeye çalışın. Lütfen yapay gıdalardan, tatlandırıcılardan uzak durmaya çalışın. Ve e, hastalanıyorsanız, sık sık hastalanıyorsanız, sık sık viral enfeksiyon geçiriyorsanız bağışıklık sisteminizi kontrol ettirin. Ve unutmayın ki kalp sağlığı bütün sağlığın öznesidir. Kalp sağlığınızı koruyun. Sağlıkla yaşanacak bir ömrün şifresi kalp sağlığından, beyin sağlığından en çok geçiyor. Sağlıklı bir ömür diliyorum.